Herkese merhabalar. 11 Aralık 2024 tarihindeyiz. Saatim gündüz 11:20 suları. Borsa İstanbul açık ama bugün borsayı konuşmayacağız. Bugün Sümer Varlık Yönetimi halka arzını inceleyeceğiz. Bu hafta Çağdaş Cam halka arzını incelemiştik. Bugün talep toplaması başlıyor arkadaşlar. Şimdi Sümer Varlık Yönetimi tamamen eşit bir halka arz. Biliyorsunuz varlık yönetimi şirketleri insanların veya şirketlerin toplayamadığı borçların portföyünü satın alıp kendi karının üzerine koyup bunları yıllar içerisinde tahsil eden karlı, basit ve güzel bir iş diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Sümer Varlık Yönetimine baktığım zaman varlık yönetim şirketi çok ilgimi çekmese de aslında bu şirket diğer çarpan kıyaslaması yaptığımızda diğer şirketlere göre ucuz halka arz olduğunu düşünüyorum. Piyasa defter değeri sadece ve sadece 1.60 olduğunu söylemem gerekiyor. Dolayısıyla ucuzluk anlamında biraz ilgimi çekti. Birikim, gelecek vesaire baktığımızda geçtiğimiz yıl güzel hareketler yapmıştı. Halka arzdan sonra da para kazandıran şirketlerdi bunlar. Dolayısıyla buradaki varlık yönetim şirketinde incelememiz gerekiyor. Finansallarına vesaire baktığınızda zaten sizin de kafanızda biraz yer edecektir. Tabii ki faiz işleri var burada. Katılım endeksine uygun değil. Yani herkese hitap etmeyebilir. Bana da uzun vadede çok hitap etmiyor. Ama halka arz olan her şirketi incelemeye çalıştığım için burayı da sizlerle beraber inceleyeceğim. Ama baştan söyleyeyim, genel olarak değerleme itibariyle şirketi beğendim diyebilirim. Al sat tavsiyesi vermeyeceğiz. Yatırım danışmanlığı kapsamında bir video yapmıyoruz arkadaşlar. Temel amacımız Borsa İstanbul'a kote olacak, işlem görecek bir şirketi halka arzından önce incelemek, analiz etmek ve tanımaktır diyelim. Alıp tutup satmak tamamen size kalmıştır. Ne yapıyorsanız yapın diyebilirim arkadaşlar. Hızlıca slaytlarıma gidiyorum. Çünkü sitesinde inceleyeceğimiz bir şey yok. Şöyle bakalım. Sümer Varlık Yönetimi. Şimdi Çağdaş Cam vardı. Sümer Varlık bu haftaki ikinci halka arzımız. 100 milyon sadece sermayesi var gördüğünüz gibi. Diğer halka arza göre daha küçük bir halka arz. Toplamda 28 milyon burada lot pay edilecek. Tabii ki 28 milyon lotun 10 milyonun ortak satışı olduğu görülüyor. Şirketin üzerinde bir holding var. ASV Holding, enerji ve finans alanıyla ilgili bir holding diyebiliriz arkadaşlar. Holding'de bir aile şirketi olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi 28 milyon lot olduğu için son zamanlarda halka arzlar, katılımlar düşüktü. Güzel bir katılım olmayacak olursa, şöyle 3-4 milyon katılım rekor kırmayacak olursa güzel lot alınma ihtimali var. 1000 liraya kadar dağıtabilir. Dolayısıyla önemsediğim bir halka arz oldu. Hızlıca şöyle gidelim slaytlarımıza arkadaşlar. SMRVA koduyla işlem görecek. Şeker yatırımı liderliğinde halka arz ediyor. 12-13 Aralık tarihleri talep toplaması var. Yani talep toplaması yarın olacak. T1, T2 ile alabiliyorsunuz arkadaşlar. 22 TL'den tamamen eşit dağıtım. Yani hisse alır gibi ekranınıza ekleyip alacaksınız. Talebinizi gireceksiniz. %100 bireysel olduğu için 28 milyon lotun hepsi pay edilecek bireysel yatırımcıya. Şöyle baktığımız zaman büyüklüğü 616 milyon. Büyük bir halka arz diyemiyoruz. Küçük halka arz, küçük halka arzlar İsterlerse çok götürebiliyorlar. İstemezlerse de götürmeyebiliyorlar arkadaşlar. Halka açıklık oranı %20'nin üzerinde başlıyor. Birazcık ortak satış yüklü olduğu için burada açıklık biraz artmış gibi duruyor ama fena değil. Yani yine %30'un altındaki açıklıkları ortalama sayıyorum. %20'nin altındakileri yeşil boyuyorum. Yani daha az halka açık şirketler daha sığ tahtalar olmuş oluyor. İskonto oranına baktığımız zaman %28 olarak burada söylenmiş fiyat tespit raporunda yapılan hesaplamaya göre. Katılım finans ilkelerine uygun değil zaten arkadaşlar. Faizle ilgilenen bir finans şirketi. Şimdi fiyat tespitin özelliğine ve özetine geldiğimiz zaman, şimdi şöyle bir genel değerlendirdiğimizde, şimdi çarpan analizine göre arkadaşlar bakın şirketin değeri yüksek çıkıyor. Yani çarpan analizi yapsalar sadece ve sadece, yani borsadaki işlem gören finans şirketleriyle karşılaştırdıklarına, bunun içine faktoringler, finansal kiralamalar ve işte bu tarz varlık yönetimi şirketlerini aldıklarına 3 milyar 700 milyon gibi bir değer çıkıyor şirketin. İndirgenmiş nakit akımları yaptıklarına daha düşük bir değer çıkıyor. Şirketi bize ne kadardan halka arz ediyor derseniz sadece 2.2 milyardan halka arz ediyorlar. Yani iki yapılan değerlemenin de bakın altında bir değerden satılıyor. Tabii ki borsadaki benzerleri yüksek fiyatlandı ve yüksek değerlendiği için burası ucuz görünüyor arkadaşlar. Yani diğer kardeşleri kadar yüksek fiyatlanacak olursa iyi bir değere gidebilir. Dolayısıyla burada iskontoyu ben beğendim. Dolayısıyla %28'i gerçek bir iskonto olarak değerlendirdim ve yeşile boyamak istedim arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Aracı kurumlar tarafı, tüm aracı kurumlarla katılabiliyorsunuz. Hisse alır gibi olduğu için programımıza ekleyip oradan talebinizi gireceksiniz. Şimdi taahhütler tarafına geldiğimizde bir yıl sermaye artışı yok, bir yıl ortak satış yok, 30 gün fiyat istikrarı planlanmaktadır demişler ve 3 yıl boyunca dağıtılabilir karın %25'i kadar temettü dağıtacaklar. Halka arz izahnamesine koydukları taahhütnamede şunu söylemişler arkadaşlar. Borsada işlem görmeye başlamasını takip eden 3 yıl boyunca işte tabi olduğu düzenlemeler gereğince 2024, 2025, 2026 yıllarında dönem karının %25'i nakit veya bedelsiz olarak dağıtılması demişler. Yani bedelsiz de verebilir, nakit de verebilir arkadaşlar. Dolayısıyla burası önemli olacak. Bundan temettü verebilir. Çünkü bir yıl boyunca zaten sermaye artışı yapmayacaklarını söylemişlerdi. Temettü verirse güzel olur. Çünkü bunlar karlı şirketler. Yani öz sermayesinin %50'si kadar kar ediyor. FK'ları 4. Yani baktığınız zaman güzel bir karlılık çıkıyor. Dolayısıyla FK 4 olan bir şirketin %25'in temettü verirse arkadaşlar, yani %25'in 4'te 1'i, %7, %8 gibi temettü verimine ulaşabilir diye düşünüyorum. Eğer ki karlılık bu şekilde devam edecek ve fiyat bu şekilde kalacaksa, yani ilk aldığınız lotlar üzerinden söylüyorum. Fiyat yükseldikten sonra temettü verimi zaten düşecektir diye düşünebilirsiniz. Temettü yatırımcılar için ekstra bir alternatif olabilir ilerleyen yıllarda. Şimdi fon kullanımında özellikle bir şey olamaz zaten. %50'sine borç ödeyeceğiz demişler. %50'sine de alacak portföyü alımı amacıyla. Zaten bunların bir yatırımı olamaz. Ne yapıyor? Bankanın borçlarını üzerine geçiriyor. Bankanın borçlarını tahsil ediyor. Bankaya borcu tabi iskonto olarak satın aldığı için, tahsil ederken de faizle beraber taksitlere böldüğü için burada faiz geliri aslında yazıyor. Bu tarz bir iş. Dolayısıyla bir yatırım vesaire bir şey yapacak durumu yok arkadaşlar. Fon kullanımı 373 milyon. Çok ciddi bir para değil. Yani öz sermayesine baktığımız zaman düşük bir para gibi kalıyor. Böyle şirkete mükemmel bir atılım yaptırmaz. Çünkü ellerindeki portföy yüksek. Yani 4,5 milyarlık bir portföy var. Hani 150 milyonla borç ödese, 150 milyonda portföy satın alsa portföyünü %10 büyütmüş olacak sadece.
Ortak yapısına geldiğimizde üzerinde bakın ASV Holding ve Sümer Factoring var. Yani bunlar da zaten aynı ailenin arkadaşlar, Altınbaş ailesi diye hatırlıyorum. Şirketi aile şirketi diye kabul edebiliriz. Şöyle holding yapılanması burada bakın. Sofu ve Vakkas Altınbaş, ASV Holding sahibi bunlar arkadaşlar, %50 %50 sahipleri. Altında bir tane akaryakıt dağıtım şirketi var. SS Akaryakıt Dağıtım. Sümer Factoring var ve Sümer Varlık Yönetimi var. Finans ve enerji tarafında iş görüyorlar. Onun dışında bir de Güney Vimba Petrol Ürünleri Depolama Hizmeti adı altında bir holding kurmuşlar arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şirketin işlerinin gelişimine, özellikle yönettiği TGA portföyü, yani tahsili gecikmiş alacak. Ne yapıyor? Bankadan tahsili gecikmiş alacakları üzerine alıyor. Bunları zaman içerisinde tahsil ediyor ve karlılık sağlıyor. Baktığımız zaman yaptığı iş aslında karlı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bakın, portföy büyüklüğü 7 milyara kadar ulaşmış ve bu 7 milyarın arkadaşlar ana para büyüklüğü bakın 5.6 milyar olduğunu görebiliyorsunuz. Yani 5.6 milyar ana para zaten buradan bütçelerine geçiriyorlar. Satın alma büyüklüğüne baktığınız zaman bakın satın alma büyüklüğü gayet küçük. Yani baktığınızda 1 milyara satın alıyorlar. Bunu 5 milyarına tahsil etseler bile çok ciddi derecede bir karlılık ortaya çıkıyor. Tabii ki bunu zamanla kar ediyor. Uzun yıllar içerisinde. Çünkü adam zaten borcu ödemiyor. Bunu 24'e 36, 48 her neyse faizler de yüksek olduğu için ciddi bir faiz oranıyla böldükleri için zaman içerisinde belli bir kısmı ödenemiyor tabii ki ama ödenenler bile ciddi derecede şirketi karlı hale sokuyor ki şirket yani öz sermayesinin yarısı kadar kar edebilen bir durumda şu an için. Baktığımız zaman Türkiye'de toplamda geçtiğimiz yıllarda bakın 2015-2024 arasında 126 milyar liralık bir tahsili gecikmiş alacak varken bu şirket bunun 7 milyarını elinde tutuyor. Yani dolayısıyla pazar büyüklüğüne baktığımız zaman Türkiye'deki işte tahsili gecikmiş alacakların %5.65'i bu şirket tarafından yönetiliyor diyebiliriz arkadaşlar. Elindeki müşterilere baktığımız zaman müşteri sayısı yıllar içerisinde gitgide artıyor. Şurada pandemi yıllarında bakın müşteri sayısında artış yok. 2020-2021'de. Daha sonra 2022, 2023, 2024'te müşteri sayısı gitgide artıyor. Tabii ki burada bireysel müşteriler var. Yani 1000 üzerinden olduğu için bu 307 bindir. Ama şunu diyebilirsiniz. Ya burada bir tane banka binlerce mesela bireysel müşterinin borcundan daha önemli. Yani bir tane ticari şirketi bağlamak çok daha önemli. Bireysel müşterilerin birazcık daha alacakları küçük olduğu için çok önemli değil. Yani dolayısıyla buradaki sayı aslında çok önemli değil. Nitelikli müşteri burada önemli diye düşünebilirsiniz. Tabii ki onu da bu tablodan görebiliyoruz. Baktığımız zaman bakın yıllar içerisinde bakın borçlu kişi sayısı, yani temize çıkarılan borçlu, borçların tahsil edilme oranına baktığımız zaman özellikle 2016'dan 2024'e kadar bakın bireysel müşteri sayısı 700'lerden 10 binlere kadar çıkmış ama ticari müşteri sayısında ciddi artış var. Yani 2017'den bu yana 7 kat müşteri artışı olmuş. Toplamda da yaklaşık 15-16 kat müşteri artışı olmuş diyebiliriz. Özellikle portföylerini tahsil etme sözleşmelerine baktığımız zaman tamamı satın alma yöntemiyle %96. Ya borcun tamamını verin siz. Ben belli şu parayı veriyorum. Borç ne kadar? 5 milyon. Ben size 2 milyon veriyorum. Borcu üzerime alıyorum. Ne oldu? Arada 3 milyon şirketin kârı oluyor. Kalanını da bölüyor.
Taksitli şekilde yıllar içerisinde tahsil ediyor ve tamamı şirkete kalıyor buradaki karın %96. Bir de hasılat paylaşımlı sözleşmeler var. Burayı da %4 seviyesinde olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii ki tamamını satın alması daha karlı olabilir diye düşünüyorum şirket açısından. Çünkü burada kar paylaşımı gibi bir durum olmuyor. Ne kadar iskonto olursa o kadar cash para, temiz kar oluyor. Ödenemeyen borçlar içerisinden zarar olarak düşüldükten sonra ödenen borçlar muhtemelen karşılıyor ki şirket ciddi derecede kar ediyor arkadaşlar. Baktığımızda tüm borçların %30'u bireysel alacaklar. %70'i ticari ve kurumsal nitelikli. Tabii ki burada bireysel alacaklar mı kolay ödenir, ticariler mi çok bilemiyorum. Yani döneme göre değişken. Mesela şu dönemde muhtemelen ticariler biraz daha belki kolay ödeniyor olabilir. Çünkü faizler yüksek. Bireyler biraz zorlaşıyor olabilir. Dönem dönem bu değişen bir durum halinde tekrar edecektir döngüler içerisinde. Şu an güzel bir portföy olduğunu düşündüm açıkçası. Şöyle baktığım zaman özellikle şirketin baktığımız zaman bireysel müşteri çok ama bu müşterilerin borçları kimlere diye baktığımız zaman bakın burada hep şirketlerden oluşuyor. Tüm portföyün %87'si banka zaten. Bankaların borçları. %8'i factoring şirketleri etti mi %95 zaten. Leasing şirketleri %3, %98. Onun dışında finansman şirketleri de %2, %100 oluyor zaten. Dolayısıyla büyük şirketlerden borçları üzerlerine devralıyorlar diye söyleyebiliriz. Şöyle brüt tahsilat miktarlarına baktığımız zaman gayet güzel artışlar var arkadaşlar. Yıllar içerisinde bakın tahsilat miktarlarına bakıyoruz. Toplam tahsilatlar bakın hep enflasyon üstü büyümüş. Yani aslında burası güzel. Mesela 2020'de 129 milyon tahsilat. 2022'de 2'ye katlamış. 248 milyon tahsilat. 2023'te bir daha 2'ye katlamış. 550 milyon tahsilat. 2024'te de muhtemelen 1 milyarı bulacak. Tekrardan 2'ye katlamış diye yorumlayabiliriz. Çünkü 2023'ün 3. çeyreği ile 2024'ün 3. çeyreği arasında bakın 2 katlık bir fark var. Dolayısıyla burada her yıl tahsilat %100 artıyorsa enflasyon her yıl %100 olmadığı için hani bazen %80 oluyor, bazen 70, bazen 40. Şimdi gitgide enflasyon düştükçe burada birkaç yıl daha karlılığın ben devam edebileceğini düşünüyorum. Burada aklımıza takılan en önemli soru arkadaşlar, bunların giderleri ne dediğimiz zaman en büyük gider arkadaşlar. Burada avukat sözleşmeleri. Yani burada sonuçta hukuki işlemler de yürütüyorsunuz. Bakın burada mesela icra yoluyla tahsilat. Mesela bu yıl iyi geçmiş arkadaşlar. Neden? Çünkü büyük borçların faiz yüksek olmasına rağmen bakın %15 sadece icra yoluyla tahsil edilirken %85'i anlaşma yoluyla tahsil edilmiş. Diğer yıllara göre daha iyi bir yıl geçirdiğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü icra yoluyla tahsil etmeniz zaman daha az avukata ve daha az sözleşmeye ihtiyacınız var. Bu da sizin giderinizi düşürüyor. Şirketin 10 tane kadrolu avukat, 222 adet sözleşmeli hukuk bürosu ile çalışıyor demişler. Tabii ki burada özellikle avukat ücretlerinin artmasından dem vurmuşlar. 2021 yılında 6 milyon sadece avukatlara ödenmiş. Bakın sonra 9 milyon, sonra 60 milyona çıkmış. 2024'te ise 136 milyon. Nasıl enflasyon artıyor, tahsilat artıyor, avukatlara ödenen de artıyor arkadaşlar burada. Dolayısıyla burası önemli diye düşünüyorum. Burayı takip etmek lazım ilerleyen yıllarda da. Şimdi bu şirket acaba nasıl bir iş yapıyor? İş düzenine göre karlılık nasıl? Tamam, burada bir sürü portföy var. Tahsilat artıyor ama Karlılıkta azalma var mı? Burada en önemli şey faizler düşükken ne oluyor, yüksekken ne oluyor? Bu şirkette faizlere göre bir etkilenme var mı? Ben en çok burayı merak ettim aslında. Faizler düşükken çok fazla iş yapamaması lazım diye düşünüyorum ama şuna dikkatimi çekti. Yani 2021 yılında, 2022 yılında, 2023 yılında, 2024 yılında gitgide faizler yükseldi biliyorsunuz. Yani 2023-2024 faizin yüksek olduğu yıllar, 2021-2022 ütopik düşük olduğu yıllar. Baktığım zaman şunu gördüm. Bakın dönem başı bakiye 137 milyon, faizler düşük. Dönem içi değerleme yazılan gelir 75 milyon. Bakın buradaki bakiyenin %50'si kadar gelir yazmış. Faiz düşükken. Şimdi 2022'de de faiz düşük. 202 milyon bir dönem başı bakiyesi var şirketin. Kredi bakiyesi. 168 milyon değerleme yazmış. Bakın yine %50'den daha fazla bir değerleme yazılmış. Şimdi 2023'e ve faizlerin yükseldiği 2024'e baktığımız zaman yine benzer şekilde bakın burada özellikle 2023 yılında bakın dönem başı bakiye 377 milyonken değerleme 553 milyon. Devasa bir burada değerleme yazmış ama şurada dönem içi girişler de yüksek. Faizler yükseldiği için muhtemelen burada tahsili geciken alacaklar yükselmiş. Ya totalde baktığımızda 600 milyon 500 milyon kar yazmış. Faiz yüksekken iyi iş yapıyor. Faiz düşükken de aslında çok iyi iş yapıyor. Yani şimdi faizler %15 ama burada faizlerin gelirleri %50'ye tekabül ediyor. Dolayısıyla bunlar tahsili gecikmiş alacak olduğu için yüksek bir faiz oranı halihazırda uygulandığını dikkat çekmenizi istiyorum. Özellikle bu yıla geldiğimiz zaman bakın bu yıl birazcık daha yüzdesel anlamda baktığımız zaman burada gelir anlamında krediye göre faiz gelirlerinin biraz düşük kaldığını görebiliyoruz. Demek ki çok fazla faizin yüksek düşük olmasıyla döngüsel değil bu işler. Yani bu işlerde faizler düşükken de işler devam ediyor. Dolayısıyla gelecek dönemde faizler düşerse diye korkmamıza şu an için sanki gerek yok. Ama şunu diyebilirsiniz. Faizler düşerse insanlar rahatlıkla borçlarını ödeyebildikleri için buradaki brüt tahsil miktarı tekrardan düşecektir. Burası da karlılığa dolaylı yoldan yansır ama kar marjları çok fazla değişmeyecektir. Yine de siz temkinli olun. Faizler düşerse diye hani şirketin karları iyi ama faizler düşerse birazcık karların geri çekilebileceğini düşünün. Çünkü brüt tahsil oranı düşecektir burada. Ama bu en azından 1-1,5 yıl daha devam eder. Çünkü faizler kademeli olarak indirilecek. Şimdi alt tarafa baktığımız zaman bakın faiz gelirlerini görüyorsunuz. Aynı şuradaki aslında görüntünün şu bölgenin buraya yansıtılması gibi. Mesela portföy bakın 137 milyon 2021'de 193 milyon faiz geliri var. Portföyde yüksek faiz geliri var. Faizler düşükken. 2022'de 202 milyon portföy var. 357 milyon geliri var burada. Yine baktığımız zaman 2023'te 377 milyon burada portföy var. 610 milyon geliri var. Bakın portföyün iki katı kar yazmaya başladı. Buraya da geldiğimiz zaman bu yıl birazcık daha düşük görünüyor ama son çeyrek gelmemiş. Yani son çeyrek geldiği zaman burası 1.700 olacaktır. Yine biz ne diyeceğiz? 1 milyarlık portföy var. Kredi portföy var. Burada 1 milyar 600 milyon gibi kar yapmış. Yani elindeki portföyden yüksek kar yapabiliyor. Burası aslında gerçekten ilginç bir iş stili diyebilirim. Yani güzel bir iş kurmuşlar diyebilirim arkadaşlar. Şöyle tahsilatlara baktığımız zaman şirketi takip ederken ilerideki yıllarda da hani şirket sıkıntıya mı giriyor diye düşüneceğimiz zaman şunu dikkat etmemiz lazım. Dönemin içindeki tahsilat ve net tahsilat arkadaşlar, bu önemli. Yani neden? Çünkü bakın portföy 137 milyon, 123 milyon borcu tahsil edebilmişler. Portföyün büyük kısmını tahsil etmiş. Şimdi 2022'ye geldiğimizde bakın yine 202 milyon yeni giriş var burada. Dönem başı bakiye artı 80 milyon, 280 milyon toplamda. 237 milyonu tahsil edebilmiş. Bakın borcunun büyük kısmını tahsil edebiliyor. Ne zaman şirket sıkıntıya girer? Borcunu tahsil edemediği zaman sıkıntıya girer. Şimdi 2024'te de baktığımız zaman 1 milyar işte 400, 1 milyar 500 milyon burada bir kredi alacağı var. Bunun 700 milyonu 3. çeyrekten tahsil etmiş. Son çeyrekte der 800-850 milyon, yine %80'in civarını tahsil edebiliyor borçların. Kalanı diğer yıla kalıyor zaten. Çünkü kademeli olarak tahsil ettiği için yapılan iş bu. Baktığımız zaman şirketin aslında operasyonel anlamda hiçbir sıkıntı yok. Büyüme gayet iyi. Karlar enflasyon üstü devam ediyor. Finans şirketi olmasına rağmen öz sermaye karlılığı neredeyse enflasyonun üzerinde. Dolayısıyla burada reel bir büyümeden bahsedebiliriz diye düşünüyorum. En azından faizler yüksekken işler iyi gidiyor ama faizin düşük olduğu dönemine baktığımda, Covid dönemine de baktığımda burada işler iyiymiş arkadaşlar. Bu adamlar kar edebilen insanlar. Burada tek yapacağımız şey şirkete pahalı değerden ortak olmamayı öğreneceğiz ve pahalı değerden ortak olmadığı zaman burada büyüme geldikçe fiyatlama gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim biz şöyle bir bilanço tablosuna. Özellikle burada en merak ettiğim şey, yani neyi merak edebiliriz bu şirkette diye düşünüyorum. Elinde finansal varlığı olamaz. Ya olsa da çok önemi yok. Çünkü neden? Bir para geldiği zaman hemen yeni portföy alacak. Dolayısıyla nakit ve nakit benzeri düşük olması isterim. Düşük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Özellikle bu alt tarafta krediler tarafına bakarım. Krediler gitgide büyüyor. Bakın gayet güzel burası. 253, 400, 1200, 2100. Bakın ne kadar büyümüş. Her yıl ikiye katlayan kredi var. Ve faizler de yüksek. Bu kredilerin geri dönüşü de yüksek olacaktır zaten. Birazdan gelir tablosunda göreceğiz. Onun dışında alt tarafta burada ihraç edilen menkul kıymetler var. İşte burası muhtemelen şirketin borçları, bono ihracı yapmış veya şey ihracı yapmış. Buraya belki buradaki borçları ödemek istiyor olabilirler. Halka arz parasıyla hani kredi borçları dedi burası olabilir arkadaşlar. Şimdi aşağı tarafta finansal kiralama, faaliyet kiralaması gibi çok bariz bir bilançoya etki edecek faaliyet yok. Tek faaliyeti varlık yönetimi gibi duruyor. Onun dışında benim dikkatimi çeken en önemli kısım şurası arkadaşlar. Ertelenmiş vergi borcu. Burası bilançoyu hem küçültüyor, öz kaynağı küçük gösteriyor. Hem de burada niye ertelenmiş borcu var, yani vergi borcu diye düşündüm. Bunu araştırdım sizler için. Burayı da sizlere birazdan söyleyeceğim. Burası 400 milyon eksi yazıyor bilanço tarafında ve öz kaynaklar küçük görünüyor burada. Tabii ki öz kaynağın küçük görünmesi bazen işimize gelir ama bu vergi borcu bilançodan çıkacak. Nasıl olsa bunu bir şekilde bilançoya yansıtacaklar. Eksi olarak buraya dikkat edin. Yani bura önemli. İlerleyen bilançoda siz ciddi ödenen vergi, ertelenmiş vergi gideri falan görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. Burada öz kaynaklar tarafı benim için en önemli olan yer arkadaşlar. Çünkü piyasada defterde 1.6'dan halka arz ediliyor. Öz kaynakların en azından yıllık ben %30-40 büyümesini isterim. Baktığım zaman şirketin öz kaynakları devasa artıyor.
2021'de 139 milyon olan öz kaynak 320 milyon çıkmış, bakın 3'e katlamış neredeyse. 2023'te tekrar bir 2'ye katlıyor, bakın 320'den 790 yani 2,5'a katlıyor. Bu yılda geldiğimiz zaman muhtemelen yıl sonunda 1,5 milyar gibi bir öz kaynak rahatlıkla görebiliriz. 700'den 1,5'a çıkacak. Bir de halka arz parası girecek. 1.800 1.900 olacak. Yani devasa büyüyen öz kaynaklar var burada. Dolayısıyla ben burayı takip ederim. Öz kaynak büyümesi iyi şekilde devam ettiği sürece, piyasa defter değeri de küçük kaldığı sürece burada fırsat olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla aldığınız lotları şey yapabilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz, üzerine ekleyebilirsiniz vesaire vesaire istiyorsanız. Ama fiyat pahalanmadığı sürece bunu yapmanız gerekiyor. Pahalanırsa işten geçer. Biraz da onun hesabında sizlere anlatacağım. Şimdi burada ertelenmiş vergi borcunu fiyat tespit raporunu araştırdım. İzahnamesine baktım. Şurayı buldum arkadaşlar. Şimdi burada bakın projelerin bugünkü değeri ve eski değeri etkisi var. Aslında ertelenmiş vergi borcu şundan çıkıyor. Yani ben acaba dedim bu ekstra bir sıkıntılı bir şey mi? Sıkıntılı değil. Şimdi elinde bir portföy var. Ne oluyor? Mesela 1 milyarlık borcu üzerine devraldı. Borç faizle bölüyorsunuz. Krediye, taksite vesaire yapıyorsunuz. 1 milyar 700 milyon oluyor mesela. Ve sizin portföyünüze siz daha bunu tahsil etmeden önce ne oluyor? Elinizdeki para miktarı mesela sizin ne kadar alacağınız var? 1 milyardı. Devraldınız, faize böldünüz, kredilediniz. 1 milyar 700 oldu. Ne oldu? Artı 700 milyon hanenize kar olarak görünüyor. Daha tahsil etmediniz ama burada artı olarak göründüğü için bu borç tahsil edildikten sonra bilançodan düşeceği için burada portföyün büyümesi sebebiyle otomatikmen ertelenmiş bir vergi yazılıyor. Siz tahsil ettiğiniz zaman bu vergi de sizden alınıyor veya siz bunu ödüyorsunuz zaten çünkü kar olarak sizin şeyinize görünüyor. Buradan da düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla 410 milyon bilançoda yıllar içerisinde yavaş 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 bir vergi gideri olacağını ve bu vergi giderinin faizler yüksek kaldığı sürece büyüyeceğini de unutmayın arkadaşlar. Burası normal bir şey. Yani bu tarz şirketlerde böyle bir şey olması gayet normal. Şurayı okuyunca daha iyi anladım diyebilirim. Dolayısıyla çok korkulacak bir durum yok arkadaşlar. Şimdi gelelim biz gelir tablosuna. Az önceki tabloların aslında şurada gösterdiğim tabloların gelir tablosuna dökülmüş hali. Çünkü burada bakmıştık zaten tahsilatlara falan. Şimdi brüt tahsilatlara baktığımız zaman hemen şuradan bakıyoruz. Faiz gelirlerine bakacağız. 193, 357, 1070 gidiyor. Bakın yükselerek gidiyor. Bu yıl 1300 olmuş. Daha 3. çeyrekten. Muhtemelen yıl sonu 1600-1700 olur. %60, %70'lik bir faiz geliri artışı var burada. Faiz giderleri tarafına baktığımız zaman faiz giderleri de artıyor arkadaşlar. Bakın burada hatta son yıldaki artış biraz fazla olmuş. Şirketin bono ihracı vesaire falan filan bir şeyleri var. Buradan dolayı muhtemelen birazcık fazladan faiz yazıyor. Bir de şu olabilir. Burada yani tahsil edemeyen borçlar vesaire bunlar da arttığı için bakın şu bölgelerde özellikle şey çıkar. Ayrılan karşılıkların arttığını göreceksiniz. Burası da önemli. Ama burada en önemli şey bakın şirketin neden borç ödemek istediğini sizlere söyleyeyim. Şuradaki bölüm.
İhraç edilen menkul kıymetlere verilen faiz. Şirket uygun olan portföyleri alıp ihaleleri kazanmak için ne yapmış? Menkul kıymet ihraç etmiş. İşte bunu ihraç ederken de ne yapıyor? Size bir borç senedi veriyor. Bunun da faizini sizlere ödüyor. Aynı işte bizim tahvil bono gibi düşünün. Bono oluyor yani, bu tahvil olmuyor. Dolayısıyla bunun alan müşterilere ve yatırımcılara ödediği faiz 207 milyon bu yıl içerisinde. İşte burası yüksek. Dolayısıyla şirketin burayı kapatması lazım. Onu da zaten şu bölgeden görebiliyorsunuz. Bakın menkul kıymetten alınan faizleri var ama burada özellikle şu nereye koymuştuk onu? Ha şurada. Şuraya açacağım. Yani bonolar. Bakın 776 milyonluk bonosu var. 207 milyon bunun faizi var. Şimdi burada halka arzdan gelen paranın 150 milyonunu burayı biraz azaltacaklar. Buradaki faiz gideri de azalır. Karlılık biraz olsun artar. Yani mantıklı bir hamle gibi geldi. Hani çok aşırı paraya ihtiyacı olan bir şirket değil bana sorarsanız ama neden karını şirket 1 milyar olan karını 200 milyonu faize versin? Halka arz olup buradan birazcık kapatıp belki biraz kendini rahatlatıp karlılığı artıracak olabilir. Dolayısıyla ilerleyen dönem biraz daha artmış karlılık görme ihtimalimiz var. Şimdi bunları çıktığımız zaman işte faiz gelir giderlerini çıktığımız zaman net faiz gelir 1 milyara geliyor. Bakın 1 milyar para kaldı burada. Hemen aşağı iniyorum. Avukat ücretleri, çalışan ücretleri vesaire vesaire onları ve komisyonları çıktığımız zaman burada kalıyor elimize 829 milyon. Biraz daha aşağı indiğim zaman işte burada diğer faaliyet giderleri, beklenen zarar karşılıkları, yani alınamayan borçlar. Hani sigorta şirketlerinin olduğu gibi tahsil edilemeyen borçlar 60 milyon mesela tahsil edilememiş. Bu zarar olarak yazılmış veya işte değer düşüklüğü, borcu geciktirdiği için burada faize göre birazcık geç tahsil ettikleri için zarar karşılığı ayırıyorlar. İşte burası da 60 milyon. Aslında güzel bir iş. Yani 1 milyarlık siz borç tahsil ediyorsunuz. Burada sadece 60 milyonunu geri alamıyorsunuz. Kalan kısmı geri aldığınız sürece bir problem yok. Yani burada %6, %7 zararı çok rahat göze alabilmelisiniz. Daha da aşağı indiğim zaman bakın burada sürdürülen faaliyetler vergi karşılığı var. Özellikle bakın ertelenmiş vergi gideri dediğim şey 163 milyon yazmış. Zaten 400 milyon ertelenmiş vergi gideri vardı. İşte burası biraz şey. İlerleyen bilançolarda burayı göreceğiz. 150 milyon, 160 milyon. Oradaki vergi geliri gideri tükenene kadar burada ekstradan vergi gideri yazılacak ama baktığımızda güzel bir iş. Faiz gelirleri 1 milyar 300 milyon, aşağı geliyorsunuz 500 milyona yakın kar var. Bakın. Yani aldığı tahsilatın %50'sini kar olarak şirket kendi bütçesine koyuyor. Bunu vergisini, kendi faizini, her şeyin düşürmüş hali. Kemiksiz para yani 500 milyon. Gayet güzel arkadaşlar. Burayı beğendim. Şimdi gelelim biz değerleme kısmına. Şimdi değerleme yaparken arkadaşlar dikkatimi çeken birkaç nokta var. Buradan bahsetmek istiyorum. Öncelikle dedim ya halka arz biraz iskontosu iyi olabilir. Yani güzel iskonto uygulamışlar. Bunu düşünmemin en büyük sebebi arkadaşlar burada özellikle karşılaştırma yaparken bakın şeyleri de almışlar. Şimdi burada özellikle gelecek varlık yönetimi ve birikim varlık yönetimi alsalardı bu ikisinin FK ve piyasa defter değeri yüksek. Bak 5'e 10 mesela FK'sı. Özellikle birikim bayağı iyi yol gitmiş. Baktığımız zaman burada 5'e 10 olduğu için sadece bunlarla karşılaştırsa yüksek bir değer çıkacaktı. Ama burada niye almış mesela? Ulufa, Litfa, Şeker Finansal Kiralama gibi ucuz şirketleri de katmışlar. Garanti Factoring biraz pahalı fiyatlıyor burada. Credit West Factoring biraz, bunlar sığ tahtalar, pahalı fiyatlıyorlar. Ama baktığımız zaman diğer şu Litva'dır, İşfin'dir vesaire bunlar ucuz fiyatlıyor.
Bunları aldığı için ortalama FK'sı 4.78 çıkmış zaten. Bir de buna iskonto uyguluyor. Bir de burada üstüne üstlük yani INA analizi yaptı, daha da uygun bir değer çıkıyor. Dolayısıyla sadece burada şirket karşılaştırması yapsaydı 3 milyar 175 milyon öz sermaye değeri çıkacakmış. Şirketi bize 2.2 milyardan satıyorlar. Gayet güzel. Üstüne üstlük burada bu faktoringleri almayıp sadece gelecek ve birikimi alsalar da 6-7 milyar değer çıkacaktı. Yani aslında bu benzerlerine göre %50 iskontolu halka arz oluyor diyebilirim. Çok rahatlıkla diyebilirim. Çünkü sadece şirket analizi yapsalardı 37 TL fiyat çıkacaktı. Şirketi bize 22 TL'den halka arz ediliyor. Dolayısıyla bu halka arzda bir fırsat olabilir. Bir daha bu fiyatları göremeyebilirsiniz. Belki biraz aşağı gelir, yatay gider vesaire vesaire ama mutlaka yol alacaktır. Aynı işte mesela geçtiğimiz günlerde ne var? TCKRC vardı. Orayı da ben ucuz görmüş, beğenmiştim. Aşağı geldi, yukarı gitti, bir şeyler oldu. Bir baktım eski zirvesini aşmış gidiyor. Yani şirket %50 neredeyse halka arz para getiriyor. Yani bir yerde ucuzluk kendini fiyatlamaya döküyor arkadaşlar. Gecikmeli de olsa bunlar önemli. Şimdi baktığımız zaman bakın burada da genel INA analiziyle beraber koydum. Şimdi çarpan analizde 3 milyar 700 çıkıyor değer. Yüksek çıkıyor. İNA analizde düşük çıkıyor. 2 milyar 600 milyon değer çıkıyor. Şirketi bize 2 milyar 200'den halka arz ediyor. Çünkü ikisinin ortalamasını alıyorlar. Özellikle INA analizine daha fazla ağırlık vermişler. Ve de %30'a yakın bir iskonto uygulayınca bence gayet güzel bir fiyat çıktı. 22 TL ben fiyatı beğendim arkadaşlar. Gelelim çarpan analizine. Bu tabloların hiçbirine çalışmasam sadece şuraya baksam benim için aslında şirketi kabaca değerlendirmiş oluyorum ve yeterli oluyor. Öz sermaye 1 milyar 200 milyon dedik. Halka arzdan para girecek. Öz sermaye 1 milyar 600 milyon olacak. Şirketin karı 664 milyon son 4 çeyrek. Son çeyrek iyi kar gelir, 750-800 milyona ulaşan bir karlılık görebilirsiniz. Çok rahatlıkla görebilirsiniz diyorum. Çünkü işler devam ediyor. Faizler yüksek. Hala orada güzel bir portföy var ve de portföyünü büyütmeye devam etmiş. Daha iyi karlılıklar gelebilir. Dolayısıyla burada öz sermaye karlılığı bakın %50 ile %40 arasında değişecek. Şu an %50, halka arz olduktan sonra %40. Son çeyrekte iyi gelir. %50'ye tekrar çıkar. Ne dedik? Finans şirketlerinde öz sermaye karlılığının onda birini aramayız. Yani biraz daha ucuz vermemiz lazım. Çünkü burası finans şirketi. Aynı sigortacılık gibi, işte bankacılık gibi vesaire biraz daha ucuz fiyatlar bunlar. Normalde bir sanayi şirketi olsa buraya 3 PDD'de, 4 PDD'de verebilirdim. Finans şirketi olduğu için bunun %50'sini veririm. Yani 2,5 ile 1,5 arasında bir PDD'yi çok rahatlıkla hak ediyor. PDD'de 1.6'dan halka arz oluyor. Yani benim verebileceğim hani ucuz, ucuzu diyebileceğim seviyeye çok yakın bir seviye. 1.6, 2-2.5'a kadar fiyatlama olursa normal, 2.5'un üstü pahalı derim. Yani bu şirket artık. Yani nedir? %70 yol giderse pahalı diyeceğim artık. Dolayısıyla FK'da 3.9 çıkıyor. Son çeyrek bilanço iyi gelirse bu 3.2'lere vesaire düşebilir. Bence bu halka arz ucuz arkadaşlar. Ben ucuz olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buraya kesinlikle katılacağım. Ama uzun vade elimde tutmam. Yani yükselirse hemen veririm. %70, %80 prim yaparsa benim için pahalı seviyelere gelmiş diyeceğim. Ve orada Elden çıkarım. Aşağı gelse de tutmaya devam ederim. Burası elbet fiyatlar. Yani işler bu şekilde gittiği sürece fiyatlar arkadaşlar. Kaç lot düşer diyelim. 28 milyon lot 22 TL'den 500 bin minimal katılım olursa 1200 TL. Maksimum katılım olursa yani son zamanlarda 750 1 milyonu geçmiyor. Yani belki tekrardan bir talep gelecektir. Uzun süredir halka arz yok. Burada 300 lira düşebilir. Ben buraya 1000 lira arkadaşlar katılacağım. 1000 lira hatta yani katılım endeksi değil belki 1500 de katılabilirim. Yani 1500 öbürüne dedik 1500 de buraya katılırım. Çünkü katılım endeksi olmayınca falan çok ilgi çekmiyor. Katılmayabiliyor insanlar. Böyle 1500 katılırım. Elimde biraz tutarım. Yükselirse veririm arkadaşlar. Bu şekilde bir strateji yapacağım. Sektör ilgimi çekmese de şirket ucuzluk anlamda ilgimi çekti. Yani piyasada hedeflerde 2-2,5'lardan halka arz olsa pahalı derdim. Hiç, hiç katılmazdım. Ama 1.6 olduğu için 2-2,5'lara kadar bir fiyatlama olursa fena olmaz diye düşünüyorum. Burası 6 ay 1 yıl fiyatlama olmasa da burada bir enerji birikip 1-1,5 yıl sonra fiyatlayacaktır. Hani 1500 TL'niz 3000-3500 TL olabilir. Güzel bir getiri olabilir diye düşünüyorum. Çok kısa vadeli olmasa da iyi getiriler gelebilir bu şirkette. CG Cam bu hangisi daha iyi dersem hani karlılık olarak burası çok daha iyi CG Cam'a göre. Ve de buranın fiyatı da fena değil arkadaşlar. 1.6 PDD'den böyle karlı şirketleri kolay kolay bulamazsınız. Halka arz dışında burası da iyi bir halka arz diye düşünüyorum. Yani şu halka arza verilen ara son halka arzların kötü döneminden sonra iki tane bence fena olmayan güzel halka arz geldi. Bunlarla beraber halka arz sezonunu tekrardan açmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum.